Şimdi biz zannediyoruz ki işte birinci hasta, üçüncü hasta, 27. hasta. Yani hastalar sadece sayı. Her hasta ve her hastalık çok farklı.
Evet.
Şimdi biz Derya'yı görüyoruz. Şimdi annesine, teyzesine sorsanız, yani değil mi?
Evet. Hocam hemen tanışalım Derya'yla. Ondan sonra yine karşılıklı sohbetimize devam edelim inşallah.
Tanışalım, tanışalım.
Efendim hoş geldiniz. Şevki amca mikrofonu Hilmiye Hanım'a uzatalım. Evet. Buyurun efendim, sizi tanıyalım. İsminiz?
Ben İlmiye Konca. Derya'nın annesiyim.
Hoş geldiniz. Derya'yı da tanıyacağız.
Hoş bulduk.
Tanıtacaksınız bize.
Hocamızın tavsiyelerine uyduk.
Evet.
Kızım şimdi daha iyi. Konuşmaya başladı artık.
Derya'nın şimdi önceki halini bilmiyoruz ki siz konuşmaya başladı deyince neyi kastediyordunuz?
Yo, hiç konuşmuyordu Derya.
Derya kaç yaşında?
Derya 21 yaşında.
Teyzesiyle birlikte geldiniz sanırım. Evet, Ayşe Hanım'la.
Evet. Ayşe.
Derya 21 yaşında.
21 yaşında.
Biraz çocukluğundan, öncesinden bize biraz detaylı bahsedebilir misiniz?
Derya 3 yaşına kadar yürüyordu.
3 yaşına kadar normaldi.
Evet, yürüyordu.
Evet. Ondan sonra nasıl bir sıkıntı?
Ondan sonra bir havale geçirmiş, ben çalışıyordum.
Hı hı.
Annem bakıyordu çocuğa. Ondan sonra böyle oldu. Ama götürmediğimiz yer kalmadı. Her yere götürdük. Nerede bir yer duyduysak.
Yani 3 yaşına kadar hiçbir sıkıntısı yoktu ama 3 yaşında bir havale geçirdi.
Yoktu, yürüyordu. O zaman da konuşuyordu Derya.
Evet. Ondan sonra 3 yaşından bu yana kadar bu rahatsızlığından dolayı hiç mi konuşmadı?
Evet, evet. Hiç.
Hiç konuşmadı.
Öyle anne diyordu ama belki 3 ayda bir kere, belki 4 ayda bir kere.
Evet.
Ama şimdi
Evet.
çok güzel.
Şimdi
Hocamızın tavsiyelerine uyduk.
Estağfurullah, estağfurullah.
ne kadar zamandır o tavsiyeler doğrultusunda hareket ediyorsunuz?
Bir ayı geçmiştir.
Bir ay.
Daha çok yeni ama
Evet. Neler söylüyor Derya?
İnşallah, inşallah 6 ay sonra çok daha farklı bir noktaya gelir. Yani inşallah.
inşallah hocam, inşallah. Allah, ben size her nerede görürsem hep seyrediyorum sizi, tanıyorum zaten.
Evet. Ama diyorsunuz hakikaten çok enteresan. Yani yıllarca hiç olmayan bir...
Çok enteresan. Hiç konuşmayan çocuk yani, hiç.
Evet. Şimdi...
Derya hiç konuşmuyordu.
Evet.
Şimdi her şeyi söylüyor.
Neler söylüyor?
Ablasını çağırıyor. Teyze, bazen teyze diyor da abla daha çok diyor. Abla diyor. Annesini çağırıyor. Ben gidiyorum mutfağa, beni çağırıyor.
Evet.
Yandan ayrılayım, anne gel diyor.
Tabii siz çocuğun eski halini bildiğiniz için bu değişiklikler mucizevi değişiklikler.
Her şey. Yok, hiç böyle hiç konuşmuyordu Derya, hiç.
Evet.
Şimdi her şeyi söylüyor. Öyle kızdığı zaman daha çok.
Evet hocam siz ne diyorsunuz?
Vallahi şimdi deneyecek bir şey yok. Yani bir ay önce tavsiyelere uymaya başlamışlar ama bundan sonra yani ben çok hızlı gelişeceğini tahmin ediyorum.
Evet.
Bir 6 yaşında iyi bir noktaya Derya inşallah gelir. Biz çok fazla çok fazla konuşuyoruz.
İnşallah.
Diyoruz ki yani bir bölgenin iyi kanlanması lazım. Bir bölge diyelim ki beyinde hasar gördü.
Şimdi hocalarımız çıkıyor, diyorlar ki biz beynin %3'ünü kullanıyoruz, 5'ini kullanıyoruz, 10'unu kullanıyoruz. Aslında onlar da çok yanlış ifadeler. Şunun için %100'ünü zaten bilmiyoruz. Beynin kapasitesini biz bilmiyoruz. Onun için yapılacak her damar açma çalışması, o bölgelerin iyi kanlanması Derya'da yeni bir şey yapacaktır. Çığır açacaktır. Yani çok farklı bir noktaya inşallah gidecektir. Bu tip hastaları zaten biz görüyoruz. Yani Almanya'dan dün bir hastamız gelmişti. Özelliği şuydu. Çocukcağız elleri, dirsekleri ve dizleri üzerinde şey yapıyordu, yürüyordu ama tabii konuşması vesairesi yoktu, sıkıntılıydı. Geldi hastamız konuşuyor ve ayakları çok güçlü ama bir şey almışlar, koltuk değneği. Onunla birlikte yürümeye başladı. İnşallah Derya'ya bir noktaya gelir.
İnşallah hocam, inşallah. Derya yürümek çok istiyor.
İnşallah.
Böyle kollarından tutuyoruz onun teyzesine ikimiz. Adımlarını atıyor.
Evet, tam şimdi yürümeye hazırlanıyor artık herhalde.
Yürüyor. Yürümeye hazırlanıyor.
İnşallah, inşallah.
Evet.
İnşallah hocam.
Allah şifa ihsan etsin.
Amin. Amin.
Çok güzel. Gerçekten Allah inşallah daha güzel mutlulukları size yaşatır.
İnşallah.
Şimdi
Amin.
Kamuoyuyla birlikte.
Cahit Bey,
Evet.
Biz de onu istiyoruz.
şimdi aklıma geldi Derya ile ilgili. Özür dilerim sözünüzü kestim. Şimdi biz şunu, ya anlamadığımız nokta şu. Derya gibi bir hasta geliyor bize.
Evet.
Diyoruz ki beyin hasar gördü, havale geçirdi, şu oldu, bu oldu. Ve bu saatten sonra yurt dışındaki insanlar, hocalar, şunlar, bunlar ve neyse bize ne dediyse sadece onu yapıyoruz. Hangi hastaneye gidersek gidelim, hangi nöroloji polikliniğine gidersek gidelim. Yani yapılanlar rutin. Bizim hastaları tedavi etmemiz için mutlaka o rutinin dışına çıkmamız lazım. Mutlaka çıkmamız lazım. Bizim aslında yaptığımız o. Yani niye ben sadece yabancının dediğine inanayım ki? Benim affedersiniz kafam çalışmıyor mu?
Evet.
Zekam yok mu? He. Yaptığımız çalışmalar bizim aslında o. Diyoruz ki tamam onlar bir tarafta dursun. Onlar da kullanın. Onlar da bir şey demiyoruz. Ama bir de tarih boyunca yapılmış çalışmalar var. O çalışmalar öyle enteresan çalışmalar ki yani neredeyse bütün hastalıklara, bütün hastalıkların tamamına çare bulmuş. Şu saatten sonra ne yapacaksınız? O tozlanmış raflardaki bilgilere üfleyeceksiniz, alacaksınız, çıkartacaksınız. İşte Derya'ya, Ayşe Hanım'a, Fatma Hanım'a, işte Ali abiye, Mehmet abiye bunları uygulayacaksınız. Ve sonuçta hastalar şifa bulacak.
Evet, çok güzel. Allah inşallah daha güzel mutlulukları yaşamayı sizlere nasip
İnşallah.
İnşallah.
eder.